Kıymetli bölüm başkanlarımız, vize ve final ve tüm sınav programları hazırlanırken dikkat edilmesi gereken bir husus da bu çizelgede sınavlar için tarih, saat ve sınıf yazıldıktan sonra gerekliyse gözetmen ismi veya eğer bu ders ortak bir ders ise, mesela İngilizce dersi ortak bir ders bu bölüm için ve RTV bölümü ile ortak veriliyorsa buraya mutlaka açıklama olarak RTV ile ortak şeklinde bir açıklama düşülmeli. Mesela bu bölümün dersleri, 5i dersleri RTV ile ortak verilmekte. Dolayısıyla dersleri ortak olan bölümlerin sınavları da ortak yapılacaktır. Şu şekilde RTV ile ortak, RTV ile ortak şeklinde yazılmalı. Eğer bu bölüm tabi hangi bölümle ortak veriliyorsa. Aynı şekilde mesela bu rafineri bölümü RTV ile ortak verildiği için RTV ortak yazıldı. Aynı şekilde RTV'ye geliyoruz. Buraya da rafineri ile ortak şeklinde açıklama yazılması gerekiyor. Mesela burada henüz yazılmamış. Şöyle ben ekleyeyim. 5i dersleri, rafineri ve RTV bölümü bu dönem için ortak. Tabi her dönem için durumlar farklı farklı olabilir. Bu liste hakkındaki uygulamamız. Bir de günlük ve saatlik çizelgede de aynı şekilde mesela bu çizelgede pazartesi günü saat 16'ya bu ders yerleştirildiyse bu ortak bir sınav olacağı için parantez içinde açıklama yaparak mutlaka bunun hangi bölüm ile ortak yapılacağını buraya yazmamız gerekiyor. Mesela burada 5i dersleri hangi bölüm ile ortak yazılacağı eksiksiz bir şekilde yazılmış. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.